Ne yapıyorsunuz siz burada? Çekil, kenara geç, kenara geç, çekil. Mavi kot girin hemen, mavi kot girin.
Ne oldu?
Hocam yere devrildi birden. Nabzı düşük, solunum zayıf.
Damar yol açılsın hemen.
Abisi misin sen? Türkçe biliyor musun?
ما بعرف.
Arapça çevirmen gelsin.
Tam kan sayımı istiyorum. Biyokimya ve kan gazına da bakılsın.
Kimlik. Kimliğini ver. I D. I D. Kimlik. Hah, ver kimliğini. Ver. Derin hocam Suriye'den gelmişler.
Nerede kaldı? Hah.
Beni çağırmışsınız.
Ee, abiye sorsana Suriye'den ne zaman gelmişler?
Min emte ecîtü lehon.
من يومين.
İki gün olmuş hocam.
Tamam, herkes hastadan hemen uzaklaşsın. Maskelerinizi takın, çabuk.
Çok pardon. Alo Derin.
Barış, e, acilde bir hasta var, Suriye'den gelmiş. Yeni de gelmiş. Burada bayıldı. Ateşi yüksek, solunumu zayıf. Derisinde döküntüler var yani.
Maymun çiçeği olabilir. Hemen karantinaya alın. Ben geliyorum.
Barış.
Ha, Ceylan'ın yatışını yap Andaç.
Nasıl yani?
Madem kalacak yeri yok, hastanede kalsın. Eğer maymun çiçeği olduğuna dair en ufak bir şüphemiz olursa ilk yapmamız gereken şey İl Sağlık Müdürlüğü'ne haber vermek. Siz hemen bir form doldurun. Enfeksiyon komitesi gerekli işlemleri başlatsın. Hasta şu an negatif hava basınçlı izolasyon odasında. Bu oda her ihtimale karşı hasta kendi kendine ilaç alabilsin diye her türlü ilaçla donatıldı.
Peki biz?
Maymun çiçeği havadan bulaşmaz. Şimdilik tek bir vakamız var. Her şey kontrol altında, merak etme.
Gel bakalım. Kardeşini çok merak etmiş de başhekim.
Gelsin. Gel. Gel, gel bakalım. Gel gör kardeşini. Bak hiçbir şey yok.
أخوك مليح، لا ينشغل بالك.
Terlemen, mide bulantın falan var mı delikanlı?
في عندك تعرق، احتياط درجة الفهد؟
Derin hocam, daha sonra bu kardeşiyle de ilgilenelim. Tamamdır. Şöyle kenara geçin siz.
تعال شوي هنا.
Semptom gösteren karantinaya alınır. O zamana kadar Bevar'a yardım edeceğiz. Hastayla ilgilenmeniz gerekirse bu koruyucu ekipmanlarınızı giyeceksiniz arkadaşlar. Kısa yol yok. Asla. Önce biz iyi olacağız ki hastalarımız iyileşsin. Bu kan testinin sonucu yirmi dört saat ile kırk sekiz saat arasında çıkacak. Panik yapmayacağız. Her şeyi sakinlikle yöneteceğiz.
Eşiniz antipsikotik aldığınızı söyledi.
Evet, iki yıl kullandım. Depresyondasın dediler.
E, geçen ilde size Parkinson teşhisi koyulmuş. Belli ki birkaç tane daha test yapmamız lazımdır.
Yine mi test? Sabahtan beri kolları delik deşik oldu hocam. Çok yoruldu. Hala bir şey bulamadınız mı?
Doğru teşhisi koymak için daha fazla bilgiye ihtiyacım var.
Doktorun bildiği bir şey var demek ki Şule.
E ne yapacağız doktor bey? Bari siz bir şey söyleyin, onu yapalım.
Biz sohbet etmeye devam edeceğiz.
Nasıl? İlk gün için yeterince macera yaşadın herhalde.
Yok ben adrenalin bağımlısıyım. Bir iki olay daha olsa hayır demem. Ya sen? Kabul et, televizyondan daha aksiyonlu.
Gerçekten hep böyle misin?
Sana hikayem bu kadar değil demiştim. Derin hocam, burası sizde.
Ben de buradayım.
Teşekkürler Suzan hocam.
Başhekimim. Başhekimim.
yüz dört numaralı hasta değil mi? Senin için ne yapabilirim?
Evet. Ee, hocam hastadan beni haberdar edin demiştiniz.
Doğru. Hasta nasıl?
Ee, Ali Haydar Hoca hastayı öldürüyor.
Nasıl?
Başhekimim. Terörle mücadele ekibi geldi, mücadele edeceklermiş.
Neyle?
Merhabalar.
Ee, başhekimimiz Barış Hoca.
Merhaba.
Ben terörle mücadeleden Başkomiser Murat. Hastanenize giriş yapan şüpheli bir şahıs tespit ettik.
Nasıl yani?
Suriye'den gelmiş.
Öyle bir hastamız var. Kendisi maymun çiçeği şüphesiyle karantinada.
Hastanızın Suriyeli bir terör örgütüyle bağlantısını tespit ettik. O sebepten mutlaka ifadesini almamız lazım.
Ateşi normal, kızarıklıklar da yok. Yani Parkinson olduğunu düşünmüyorum.
Evet, kırk sekiz saat içinde bir tahliller de çıksın. Bir daha bakarız zaten.
Aynen hocam.
Komiserim! Derin, Suzan! Bekleyin, bekleyin. İyi misiniz?
Aha, ne oluyor?
Siz Bevar'ın yanında kalın.
Siz şu taraftan gidin.
Ne oluyor hocam? Bir oğlan koştu, peşinden de biri gidiyordu.
Ha bizim meraklandıran bir şey yoktur. Siz devam edin. Kaçıncı ilde evlenmiştiniz?
Tamam, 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 tamam. Tamam bak bana, bana bak, bana bak. Sakin, sakin, tamam. Tamam, tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Geçti, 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 geçti. Tamam, tamam geçti, geçti, geçti. Nefes al. Sakin. Hı. Gel. Gel Ceylancığım, bir yudum su iç.
Ah canım çok korkmuş, kıyamam. Canın yandı mı Ceylan?